Biz her şeyi düşünüyoruz namazda. Genellikle normalde aklımıza gelmeyenler namazda geliyor. Huşuğumuz zayıf, yediğimiz içtiğimiz karışık. Namazımız bile bizim çerçöp gidiyor bazen, böyle eksiklere kurban veriyoruz. Dünyalığa kurban veriyoruz. İşte Allah ibadetlerde yapmak için gayret gösterdiğimiz halde, tembellikten bahsetmiyorum. Yapmak için gayret gösterdiğimiz halde yapıp da eksik kalanları affedecek diyor İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sirruhu. Ama imani meselelerdeki eksikleri asla affetmeyecek. Çünkü kaç bin tane peygamber geldiyse onların ilk ve tek görevi tevhid inancıydı. Allah'ı birlemek, itikat yani iman inanışıydı, iman. İmanı tebliğ etmekti. Yukarıda Allah var. Bu laflar değil mi halkın içinde? Oldu mu bu? Yukarıda mı Allah? Hangi yukarıda? Türkiye'ye göre yukarısı burası, Avustralya'ya göre dünyanın aşağı tarafı yukarısı. Allah bütün yönlerden münezzehtir. Allah cihetlerde değildir. Abdülkadir Geylani Hazretleri dağlara çıktı, yedi yıl inmedi şehre. İnzivaya çekildi. Nefsiyle kapıştı, savaş verdi. Öyle benim gibi nefsin her istediğini yapmıyordu. Ben canım ne istiyorsa yiyorum, canım ne zaman istiyorsa uyuyorum. Nefsimle beraber yaşıyorum yani koyun koyuna. Ama Abdülkadir Geylaniler böyle değildi. Çıktı böyle sahralarda gezerken bir ses duydu. Ya Abdülkadir, ben senin Rabbinim dedi. Seni affettim dedi. Böyle bir durdu Abdülkadir Geylani. Kıpırdamadı. Cevap da vermedi. Aradan kısa bir süre geçti. Ya Abdülkadir Geylani, ben senin Rabbinim dedi bir daha. Bir daha sesini çıkarmadı. Bir daha seslendi. Sonra dedi ki sen melun olan şeytansın dedi. Şeytan çıktı önüne geldi. Nereden dedi tanıdın beni? Nereden anladın? Çünkü dedi sen iyi dinledim üç kere, şu bulutun arkasından bana seslendin. Eğer ki bana Allah seslenmiş olsaydı hiçbir yön olmadan her taraftan duyulurdu o. Çünkü Allah cihetten münezzehtir. Yönler benim için var. Harfler benim için var. Sesler benim için var. Allah'ın sıfatlarını biz asla anlayamayız. Böyle bir Allah'tan bahsediyoruz biz. Yukarıda Allah olur mu ya? Yukarıda Allah olur mu ya? Bizim Müslümanların sözü bu. Gavurların değil.